Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle şöyle aklımızdaki kişiye detaylı bir bakım yapalım istiyorum. Her zaman olduğu gibi zamansız zamana niyetliyimdir. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni o zaman dinleyebilirsiniz. Açılımlarımızın hepsi kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklarımızda ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Bu arada ben hani her defasında dile getiriyorum ama niye anlamakta zorluk çeken arkadaşlarımız var bilmiyorum. Her yorumda görüyorum çünkü. Açılımlarımda defalarca kez dile getirdiğim halde umarım bu son olur. Eril ve dişil ayrımı yok. Özellikle erkek danışanlarım, erkek izleyicilerim diyeyim. Bu konuda sitem ediyorlar. Ama öncelikle şunu bilmeliler ki eril ve dişil cinsiyet değil, enerjidir. Eril enerji demek erkek demek değildir. Dişil enerji demek kadın demek değildir. İlk önce bunu bir idrak etsek zaten hiçbir sorun kalmayacak. Ama bunu bilmediğiniz halde, ben izah ettiğim halde hala o gereksiz yorumları yazmaya niye gerek duyuyoruz bilmiyorum. Son kez söylüyorum, kanalımda eril dişil ayrımı yok ve eril demek, dişil demek cinsiyet değil, enerjidir. Her insanın içinde biraz dişil enerji, biraz eril enerji vardır. Her bireyin. Anlatabildim değil mi? Bunda bir sıkıntı yok umarım. Yani bu konuda yaptığım açıklamalara rağmen hani her videomda dile getirdiğim halde niye böyle bir yorum yazmaya gerek duyuyorsunuz? Ben de gerçekten sizi anlamıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle sizlerle bir aklımızdaki kişiye detaylıca bakıyoruz canlarım. Ben kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olmak isterseniz kanalımıza abone olduktan sonra videomuzu beğendiğiniz takdirde burada çıkan bütün güzellikleri sizler de hayatınıza çekebiliyorsunuz canlarım. Harfle çekeceğiz. Sizlerle bir bakalım neler çıkacak. Harfler uymak zorunda mı? Hayır değil. Harf çıkmadığı takdirde de bizim açılımlarımızı dinleyebiliyorsunuz canlarım.
Bir bakalım sizlerle aklınızdaki kişiyi şöyle detaylıca okuyalım. Spontane bir açılım olacak. Kartlar bize ne verirse bizler de sizlere onu dile getireceğiz. Evet. Şöyle bir seçelim bakalım. Gözükmüyor mu? Şöyle yaparsak daha iyi. Evet. Şu destemden de almak istiyorum. Bu arada bütün abonelerimden şöyle güçlü enerjiler bekliyorum. Abone olmayan hala ruh taşlarımız varsa kanalımıza abone olup zil bildirimlerinden tümünü işaretlemeniz gerekiyor ki bizim videolarımızdan ilk sizler haberdar olabilin canlarım. Evet. Şöyle şu destemizi de kenara alalım. Bakalım gözüküyor mu? Süper. Evet, haydi bakalım bugünün harflerini de alalım sizlerden. Dediğim gibi harf çıkmadı, açılımımızı dinleyemiyor musunuz? Dinleyebiliyorsunuz. Evet. Bugünün harfleri. Adana'nın A'sı, Lüleburgaz'ın L'si, Trabzon'un T'si, Fransa'nın F'si, Yozgat'ın Y'si, Rize'nin R'si, Kastamonu'nun K'si, Manisa'nın M'si, Samsun veya Şanlıurfa S veya Ş harfi ve Niğde'nin N'si. Evet canlarım. Ah, bir de buraya düşmüş, görmedik. G veya yumuşak G harfi. Evet canlarım, aklınızdaki kişinin adında veya soyadında bu harfler olabilir. Yoksa da dediğim gibi açılımımızı dinleyebiliyorsunuz. Haydi bakalım başlayalım. Bir enerjilerine bakalım. Nasıl bir enerjiden geçiyor şu aklınızdaki kişi?
Şimdi bir kere canlarım, enerjilerine baktığımız zaman hayatında bir şeylerin ters yüz olduğu, bir şeylerle ilgili sıkıntı yaşadığı, içinde bulunan sevgiyi gösteremiyor, sunamıyor, insanlara karşı soğuk enerjiler çalıştırıyor, çok fazla sevgi göstermekle ilgili sıkıntı yaşadığı bir enerjiden geçiyor. Buna mutabık aslında bir şeyleri hazmedemediği, hayatında olan, hayatında biten bir takım olayları veya gündemleri hazmedemediği, bunun sıkıntıların altından kalkamadığı ve gerçekten sıkıntılı bir süreçten geçtiğini söylüyor. Bunun haricinde midesiyle ilgili ciddi problemler veya ciddi sıkıntılar yaşadığı bir gündemi de olabilir. Bu ilişkide o kadar aslında fedakarlık yapmışsınız ki değerinizi bilememiş. Bilememiş değil. Siz korkak olmadan net bir şekilde içinizde bulunan sevgiyi gösterirken kendisi bunu sunamamış. Keza kendi elinde olmayan bir durum bu da aslında. Çakralarla ilgili yaşadığı bir sıkıntıdan dolayı içinde bulunan sevgiyi dışarı aksetmekte ve göstermekte ciddi problemler yaşadığını bizlere söylüyor. Bu yüzden aslında bir taraf çok fedakar gösteren ilgisini, sevgisini, diğer taraf bu konuda daha geri duran bir yapıda olduğunu bizlere söylüyor. Ve hayatında işte dediğimiz gibi aslında bir takım sağlık problemleriyle bile belki uğraştı. Mideyle ilgili ciddi problemler yaşadığı bir gündemden geçtiğini de görebilmekteyiz. Ruh hali bu şekilde. Peki detaylarında ne var? Aslında dediğimiz gibi yine aynı şekilde burada saf sevgiyi sunan, saf sevginizi gösteren taraf sizlerken kendisi biraz daha geri planda durmayı, biraz daha arka planda kalmayı ve içinde bulunan sevgiyi sizin kadar net bir şekilde aslında size sunamadığını bizlere söylüyor. Size karşı sürekli bu hissiyatlarını, duygularını hep gizlemiş, hep sakınmış, hep olduğu gibi yansıtamamış ama sizden bu konuyla ilgili bir şans isteyeceği, bu konuyu artık bir şansa bıraktı. Yani şöyle söyleyeyim, ben şans istiyorum, ben şansa bırakıyorum. Hani nasıl denir? Ben senden bu ilişki adına bir şans isteyeceğim. Ve artık o sakladığım sevgiyi, dibe gömdüğüm sevgiyi de açığa çıkartmak istiyor. Artık bir şekilde sana karşı sunmak ve göstermek istiyorum.
Evet, bu zamana kadar sakındım. Bu zamana kadar olduğu gibi sana bu sevgiyi yansıtmadım. Ama artık bir şeyleri toparlayabilmek için senden bir şans istiyorum. Bu şansı da ben en iyi şekilde değerlendirerek artık sunmam gereken sevgiyi açığa çıkartmak istiyorum diyormuş canlarım. O kadar çok çevrenin etkisinde kalmış ki, o kadar çok birilerinin ağzına bakmış ki ya da o kadar çok birilerinin onun hayatına müdahale etmesini, onu bu ilişki içerisinde yönlendirmesini sağlamış ki bunun pişmanlığını da yaşıyor. Artık bir şeyleri iyileştirmek, artık bir şeyleri bu konuyla ilgili de sağlamlaştırma niyetinde olduğunu bizlere söylüyor. Yani sıkıntı yaşadık, sorun yaşadık. Ben evet belki çevremdeki insanların yönlendirmesiyle hareket ettim. Belki ben onların ağzına baktım. Belki ben içimde bulunduğum sevgiyi dışarıya olduğu gibi lanse edip sana karşı gösteremedim. Ama artık bu konularda bir iyileşme sürecine girmek istiyorum. Artık bu konularda bir denge kurmak, senden bu konularla ilgili bir dengeye gelmek ve kökleri sağlam çapa gibi bir ilişki kurmak istediğim bir döngüde ilerliyorum. Bir şeyleri artık sağlamlaştırmak, bir şeyleri artık dengelemek istiyorum. Bunun böyle olmayacağını ben idrak etmeye başladım. Bu yüzden işte bir şeyleri iyileştirmek, bu yüzden işte aslında senden bu konuyla ilgili şans talep etmek istediğim bir döngüde de ilerliyorum diyor canlarım. Evet, belki yıkıldık, belki bittik, belki sonlandırdık bu ilişkiyi. Belki benim hatalarım zaten, belki değil çokçası da benim hatalarımdan zaten bu durum kaynaklandı. Ama ben bir şeyleri de telafi etmeye geleceğim. Ben bir şeyleri de aslında bozduğum gibi toparlayabileceğime inanıyorum. Evet, hatalıyım. Evet, olan hissiyatımı, olan düşüncelerimi ya da olan planlarımı sürekli perde arkasına attım. Olduğu gibi sana yansıtmadım ve bu ilişkinin bitişe kadar, bu ilişkiyi bu sürece kadar ben götürdüm. Şimdi fırsat ver, aynı yaptığım hataları ben toparlayayım. Evet, belki ikilemlere düştüm, yanlış kararlar aldım. Belki bazılarınız evliler için söyleyelim. Mahkeme gündeminiz söz konusu olabilir. Boşanma davası açılmış olabilir. Bir adliye ile ilgili gündeminiz söz konusu olabilir. Evet, belki ikilemlere düştüm ve bir anda işte bitirme kararı, boşanma kararı aldım. Belki dilekçe verdim, boşanmak için harekete geçtik ama artık ben anladım ki bu böyle yürümeyecek. Ben anladım ki aslında yaptığım yanlış. Evet, belki çok başıma buyruğum. Evet, belki Çok ani ve fevri kararlar alıyorum. Ama bu konularla ilgili artık bir düzelme sürecine girmek istiyorum. Ve sana zaten bu konuyla ilgili bir haber göndermeye niyetliyim. Haber göndereceğim. Evet, belki şu anda sen Atalan Üsküdar'ı geçti. Kendine yeni bir hayat, yeni bir döngü. Hiçbir şey umurunda değil ya da hiçbir şeyi unuttun. Eşinden, dostundan vakit geçiriyorsun. Kafa dağıtıyorsun, eğleniyorsun, geziyorsun. Belki ben aklına bile gelmiyorum. Ya da işte biten bu ilişkinin sana hiç acı vermediğini, sıkıntı vermediğini düşünüyorum. Öyle bir profil çiziyorsun ki ya da seninle ilgili öyle düşüncelere sahibim ki hiç üzülmüyorsun. Tamamen bittiğini kabullendin. Artık eğleniyorsun, yiyorsun, içiyorsun, arkadaşlarına vakit ayırıyorsun. Ama evet, benim gözümde de sen çok güçlüsün. İstediğini elde edersin, istediğin kadar sağlam bir duruşa sahipsin. Ayakların yere basıyor, tuttuğunu koparan, maddi manevi güçlü, rahatlık, konfor, her istediğin hayat senin avucunda, elinde ama ya biz de senden iyiydik be. Biz de senden güzeldik. Biz de senden çifte kumrular gibiydik. Ben senden yeniden kavuşmak istiyorum. Evet biliyorum. Kendi kendine yetersin. Evet biliyorum, bana asla ihtiyacın yok. Sen güçlüsün. Senin ayakların yere sağlam basıyor ve sen sağlam bir duruş, sağlam bir nasıl diyelim, karaktersin. Sağlam duruşun var. Ben zaten bu ilişkide en büyük sıkıntıyı da bu yüzden yaşadım. Senin kadar sağlam bir duruşum, senin kadar ayaklarımın yere sağlam basışıyla ilgili bir gündemim olmayışıydı. Ama şimdi bir şeyleri telafi etmek için senden o fırsatı bekliyorum. Senden o şansı bekliyorum. Evet, bir yanım diyor ki beni çok bekledin. Benden çok haber bekledin, benden çok iletişim bekledin, benden çok adım bekledin. Benim niyetim ise neydi? Para kralı olmaktı. Güçlenmek, maddi manevi zenginliğe ulaşmak. Çünkü benim gözümde de sen imparatoriçeydin zaten. Yani güçlüydün. Ben de senin seviyene gelmek istiyordum belki. Belki ben de güçlenmek istiyordum. Para kralı olmak istiyordum. Senden eşitlenmek istiyordum. Böylece aramızdaki bütün sıkıntıların ortadan kalkacağını, böylece aslında hani ne denir? Eşitlenebileceğimize inanıyordum. Ama senin gözünde böyle davranarak aslında yollarda bıraktım. Biliyorum ki ben seni hak edecek hiçbir şey yapmadım. Çok çalıştım, çok çabaladım, çok emeğimin karşılığını almak istedim. Belki seni bu yüzden bile ihmal ettim. Tamamen hayatım, kariyerim, işim, maddiyatım, çalışma ortamım, düzenim, hayatımda bir şeyleri sıfırlamak, bir şeyleri kökten değiştirmek, bir şeylerle ilgili o döngüyü sağlamak, o rutine girmek, o arınmak istediğim bir döngüde ilerliyordum ama anladım ki sana çok yetersiz kalmışım. Zaten bu yüzden bakın her defasında diyor, Bu yüzden aramızdaki bu alma verme dengesini, teraziyi koruyamadım. Aramızdaki alma verme dengesini ben beceremedim ya. Senin gözlerini sürekli yollarda bıraktım. Senin gözlerini sürekli kapıda bıraktım. Ben sana yeteri kadar ilgi gösteremedim. Ben sana yeteri kadar zaman ayıramadım. Ve ben senin sevgine karşılık aslında yeteri kadar o sevgiyi de sunamadım. Hep bir dengeleri bozdum. Hep aramızdaki alma verme dengesini koruyamadım. Ama artık sana pusulamı çevirdim. Yönüm sensin, hedefim sensin, ulaşmak istediğim son sensin, istediğim son seninle. İstediğim hayat seninle, istediğim gelecek seninle. Bilmiyorum bu konuyla ilgili ne söylersin. Bilmiyorum bu konuyla ilgili bize ve ilişkimize şans veya taviz verebilir misin? Ama ben gerçekten senden bu konuyla ilgili bir şans istiyorum. Evet, çok kavgalar oldu. Evet, çok kaoslar oldu. Belki sen bu ilişki içerisinde defalarca kez bana o şansı, o fırsatı verdin. Ben bunu değerlendiremedim ama benim kaderim sensin. Aramızda ben kadersel bir sürecin döndüğünü, aramızda ben bu kadersel çarkın döndüğüne inandım ve hani ne olursa olsun birbirimizi bir şekilde toparlar, birbirimizi bir şekilde tamamlarız mantığıyla ilerlemek istediğim bir süreçten geçiyorum. Bu yüzden hani bana o şansı ver. Bırak kaderimizi yeniden çizelim. Bırak senden yeniden bir şeyleri olduralım. Aslında senden tek beklentim, tek isteğim ve tek arzum bu dediği bir süreci var canlarım. Peki eylem olarak ne planlıyor? Şimdi canlarım zaten eylem olarak ne planlıyorsun derken sürekli olaylara karşı, size karşı dedik ya duygularından değil sürekli mantığını devreye koymuş. Mantıksal kararlar, mantık devresi, sürekli mantık, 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 başka hiçbir şey bilmemiş. Ve zaten yıkıma sebep olan da, sırt dönüp gitmesine sebep olan da bu gündem olmuş. Ama artık bir şeyleri yoluna koymak istediği, bir şeyleri çabalamak, çabayla elde etmek, çabalamak istediği bir süreçten geçiyor. Ve artık bu zamana kadar bir şeylerin belki kontrolünü eline almamıştı ama artık hayatının o kontrolünü eline almak istediği, o direksiyonun başına geçmek istediği ve artık hayatını yöneten olarak idare etmek istediği. Bu zamana kadar herkes istediği yere onu çekmiş. Herkes İstediği alanda, istediği şekilde ona istediklerini yaptırmışlar. Ama bu insan artık hayır, ben bir karar verdim, kendimden taviz vermiyorum ve hayatımın kontrolünü elime aldım. Hayatımı istediğim şekilde, istediğim şartlarda ben yönetiyor, ben götürüyorum dediği bir gündemi söz konusu. Ve ben yönetirken de artık bir şeylerle ilgili dört dörtlük kararlar alıp senin karşına dört dörtlük bir şekilde gelmek istiyorum. Çünkü benim niyetim evlilik yapmak veya işte dediğimiz gibi aslında evli olanlar adliyeye taşınmıştı ya, evliliğimi kurtarmak ya da senden ciddi adımlar atmak. Artık hikayenizde hangisi varsa ama burada mutlu sonla bu ilişkiyi, mutlu sonla bu süreci tamamlamak istediği, bununla ilgili kararlar almaya çalıştığı ve aldığı kararları da artık eylemsellik olarak sizlere teker teker göstermeye başlayabileceğini bizlere söylüyor diyebiliriz. Evet, çok siz yarım bırakılmışsınız. Çok gözünüz yollarda kalmış. Ama aranızda güçlü bir bağ var. Aranızda birbirinize karşı engel olamadığınız telepatik bağların döndüğünü de biliyor. Bu yüzden işte belki de bir şeyleri toparlamak için çabaya giriyor. O sırt döndüğü gündemleriyle ilgili artık arınarak, daha köklü, daha çapa atarak, bir daha aynı şeyleri yaşamamak babında size ciddi adımlar ile gelmek istediğini bizlere söylüyor diyebilirim canlarım. Evet canlar, bu açılımımız da bu şekildeydi. Kanalımın bütün abonelerine şifa olsun diyelim. Aldık, kabul ettik. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Yeni bir açılımda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.